Çıkar, hepsini beraber çıkartmak gerekiyor.
Olur.
Olabilir efendim. Onunla bir röportaj yapıyoruz.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Dövmeler müthiş.
Evet. Ejderha dövmesi dedi biri.
Dövmeniz efendim.
Kim dedi?
Kanka bir geri gelsen.
Çocuklar çok ciddi söylüyorum. kırktan sonra farklı bir uyanış ve farklı bir, e, farklı demeyeyim ama bir uyanışa girdim ve her günkünden daha farklı bir şey halindeyim.
Ruh hali mi?
Ruh hali demeyelim de bilinç ve uyanış halindeyim. Mesela her gün yaptığım şeyleri yapmıyorum artık. Her gün, her gün başka şeyler yapıyorum.
Mesela ne yapıyordunuz da yapmıyorsunuz?
Mesela atıyorum e, sabah benim şey vardı. Her sabah böyle mıyım mıyım bir kahvaltı zevkim. İlla o kahvaltı böyle yayıla yayıla yapılacak falan. Şimdi hayır, kalkıyorum mesela hemen sporumu yapıyorum, duşumu alıyorum. Ondan sonra işte telefon görüşmelerimi yapıyorum. Atıyorum o gün e, kahvaltı keyfini atlıyorum. Başka bir şey yapıyorum. Ertesi gün yapıyorum onu. Ondan sonra her gün görüştüğüm insanlar vardı. Artık her gün aynı kişilerle görüşmüyorum. Farklı farklı dostlarımla da görüşüyorum. Bu pandemi süreci bana inanılmaz yaradı çocuklar ya.
Öyle mi?
Vallahi süper yaradı yani.
Peki hem duygu anlamında hem tasarruf anlamında da farklılıklar oldu mu sizde?
Nasıl?
Hem duygu anlamında hem de biraz daha tasarruf tasarruf anlamında bir şeyler de oldu mu yani? E, fikirleriniz değişti mi bununla ilgili de?
Şimdi ben zaten çok e, hani tasarrufu maddi olarak soruyorsanız ben zaten çok har vurup harman savuran bir insan değilimdir. Mesela şu ceketim bir beş altı senelik falan vardır yani. Hiç öyle işte bir şeyleri yeni alayım hiç yok yani.
Marka takıntınız yok mu?
Ama bakın bu yanlış anlaşılmasın. Asla marka almam değil falan yapmıyorum. Çok beğenirsem ve bütçeme uygun olursa ve eğer çok uzun yıllara dayalı bir kullanım alanı varsa alacağım şeyi alırım ama aman da bilmem ne markasının şu modeli çıkmış, haydi koş al falan gibi bir şey söz konusu değil. Yani bir kere bana şey geliyor, çok varoş geliyor ya, ayıptır söylemesi. <laughs> Karşılığını bulamadım kelimenin, şimdi bir yere gidecek o laf ama nereye gidecek bilmiyorum yani.
E, en çok parayı ayakkabıya mı harcıyorsunuz? Neye harcıyorsunuz?
Yoksa aksesuarı mı
Giyim tarzı.
Ben en çok e, parayı açıkçası şeye harcıyorum.
saatiniz mesela bir?
E, daha ziyade böyle vitaminler, cilt bakım ürünlerine falan harcıyorum. Böyle
Yüzüğe kaç para harcadınız hemen onu sorayım.
o sahte ya, onu, o sahte sahte.
Hamdi Bey mi aldı?
<laughs>
Sahteye
Hamdi Bey'den.
Sahte yüzük o.
benzemiyor buradan ama.
<laughs>
Çok küçükmüş
E
İnanamadık,
Hamdi Bey.
pardon da yani koskoca Hamdi Alkan'ın karısıyız artık.
inanamadık.
Yani onu da
Oo.
Evet.
temsil ederken artık yani kendine yakışır, karısına yakışır bir hediye de herhalde Hamdi Bey'e yakışırdı
<laughs>
Kesin, kesinlikle öyle.
yani, değil mi yani?
Kesin.
Şeyma Subaşı'ndan neyimiz eksik kardeşim? <laughs> E bir Şeyma kadar olamasak da fena değil yani.
Hı hı. Hamdi Bey'in ama birazcık kalpten gitmiştir herhalde.
Nasıl?
Bu para bütçeyle.
Orasını bilemem, Hamdi Bey'e sorun. Sonuç itibariyle adam yıllardır alın teriyle çalışıyor, kazanıyor. E, demek alabilecek Gücü var. Alabilecek, alacak sevgisi var.
Bir tanecik karısı var.
Bir tanecik de karısı var.
Kesinlikle.
Sağ olsun aldı. Yani bizim evlilik yüzüğümüz ya. Öyle bir sakın şey yapmayın. Olayı şova döndürmeyelim kardeşlerim.
Aynen. Dövmeleriniz de bu arada çok şık.
Mesela onlar da e, gül biliyorsunuz e, bitkiler arasında frekansı en e, yüksek bitkidir.
Aynen efendim.
Bunun anlamı hiçliktir. E, bu hiçlik anlamını burada uzun uzun diye anlatmayayım. Bunun çok önemli bir felsefesi var. Benim hayat felsefemdir bu.
Hı hı.
Onun dışında da bir sürü daha dövmem oldu. E, hepsi otuz beş yaşından sonra başladım.
Yeni mi yaptırdınız?
Daha önceden şeydim, asla dövme yaptırmam, mümkün değil dövme yaptırmam ve dövmeyi de çok itici buluyordum. Şimdi çok seviyorum dövmelerimi.
Hamdi Bey'den ne gibi bir tepki oluyor mu yoksa destekli mi?
O karışmaz. Benim böyle fizyonomik kararlarıma, giyimime, kuşamıma biliyorsunuz bu konuyu daha önce konuştuk. <laughs> Defalarca kez.
Evet.
Klip, şarkı klip.
Dedim ya, pandemide hayıflanıp oturup homurdanacağıma bir sürü şey ürettim. Bir kere çok e, ileride bayağı gündeme gelecek ve çok çok konuşacağımız bir proje yazdım. Efendime söyleyeyim, onun dışında bolca senaryo okudum. Çok güzel teklifler geldi. Ama takdir edersiniz ki bunca aradan sonra e, hani icra edeceğim ve yaşatacağım karakterle çok özdeşleşmeyi arzu ettiğim için biraz daha böyle inceleyip sık döşüyorum bu ara. Döşedim daha doğrusu. Çok böyle ikna olduğum bir projeyle şu anda dirsek teması halindeyiz. İnşallah karşınıza.
Hamdi Bey'den teklif geldi mi?
Merakla bekliyoruz.
Efendim söyleyeyim, sonra da albüm. Albüm de e, albüm değil artık, tekli e, hazırlığımız bitti. O da çok yakında sizlerle buluşacak. Acayip böyle hani acayip özledik ya böyle masada şarkı söylemeyi falan. Tam böyle özlemimize hitap edecek, şuramızı ısıtacak çok güzel bir şarkı. Ama hani ben böyle şey değilim, wow bomba gibi geliyorum, acayip sürpriz falan değil. E, bence çok güzel. Seven beğenip dinleyecek, öyle. Ben keyif alarak yaptım. Bu süreç böyle geçti. Yani.
Aynen. Yaz sezonu da geldi artık, bir tatil planı var mı? Yapıldı mı şimdiden? Nerelere gidilecek?
Ee, ya şimdi şöyle, ben biraz tatilli zaten bu süreçte hani evde çok vakit geçirdik. Zaten hep çok tatil gibiydi. Beynim çok tatil aramıyor açıkçası. Ama hani yaz sıcak, imkanımız ve zamanımız el verdikçe tabii ki çocuklarla falan ara ara kaçacağız. Ama e, önceliğimiz bu aralar iş. Çünkü Hamdi Bey'in de projesi başlıyor.
Evet, projesi başlıyor.
İşte benim e, tekli şarkım çıkacak, single çıkacak. E, yeni dizi projem başlayacak. O yüzden hani beynim daha ziyade e, şimdi heyecanlıyım yani.
İşe fokuslanmış durumda.
İşlere çok heyecanlıyım. Tatil çok umurumda değil açıkçası.
Efendim bikini e, görüntülenmekten korkuyor musunuz?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Veya öyle bir
Ben bikinili görüntülenmekten Allah'a çok şükür korkmayacak kadar e, yani kendine iyi bakan bir bireyim. Sporumu yapıyorum, iyi besleniyorum. Bugüne kadar da hiçbir zaman bikinili görüntülenmekten kaçmadım. Ama maalesef ki sizler de <laughs> sözüm mec- meclisten dışarı hani en kötü çıkan hali illa bir şekilde koyuluyor ve siz mesela bilmem nereye bağış yapıyorsunuz.
Ters ışık mı?
O haberin altında su aygırı gibi sudan çıkan e, pozunuz giriyor mesela gazeteye. Kendimi öyle görmek istemiyorum. E, çünkü bir de benim yaptığım birçok işin önüne geçiyor. Mesela o arama motoruna girdiğinizde adımı soyadımı yazdığınız zaman sanki ben sadece denize girip çıkan bir kadınmışım gibi. Hani ne oldu benim yaptığım tiyatrolar, diziler, sinemalar, albümler, e, bir sürü yaptığım e, bugüne kadar icraatlar.
Evet.
Ben bir tek denize mi girip çıkıyorum oluyor o zaman.
Magazinin cilvesi diyelim yani.
E, yani bu yüzden de ben şu anda mesela avukatımla bir e, çalışma halindeyiz. Belki de bir örnek teşkil edecek bir dava, dava açmıyorum ama e, bikinili fotoğraflarımı kaldırttırıyorum ve bir daha da bikinili beni pek göremeyeceksiniz. Ancak ben kendim çekip koyarsam koyarım. <laughs> Çünkü e, bu konuda ben bunu çok umursamıyordum ama umursamam gerektiğini Allah'tan öğrendim.
Tamam. Hı hı.
<laughs> Neyse çok şükür öğrendim yani.
Anladım.
Eskiden kızardım. Aman ne olacak canım bunlar da neye kaçıyor ki böyle bikinili çekilseler, çekilirseler, çekilsinler falan diyordum. Ama ondan sonra o resimler bir görüntü kirliliğine sebebiyet veriyor. Yaptığınız işin önünde çıkıyor. Efendime söyleyeyim kendinizle çok başka bir kadın sizi miş gibi görünüyorsunuz falan. E yani gerek yok.
Anladım.
Hani profesyonel bir kariyer planlaması vardır ya insanların.
Hı hı.
İşte biraz onu ben umursamadan bugüne kadar işimi, mesleğimi icra ettim. Ama kafam <laughs> daha yerine geldi.
Bir yere kadar dedim.
Diyorum ya uyanış iyi geldi bana. <laughs>
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür
Çok
Çok teşekkür ederiz
ederim
sağ olun.
Selen Hanım.
efendim.
Sağ olun.
Sizleri de özlemişim bu arada.
Biz de öyle, biz de öyle.
Biz de efendim, biz de.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bir detay alalım arkadaşlar.
Öpüyorum.
Elinize ne demek?
Arkadaşlar bir gelsene geri. Bir geri gelsene.
Bir detay yapalım, hemen kaçalım şuradan.
Umarım ince ve zayıf çekiyorsunuzdur.
Tamam mı?
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Ben de bir fotoğraf alayım hemen.